Sene iki bin yirmi.
Burası Iğdır.
yetmiş altı para.
yetmiş altı ergen. Özcan Beydüz.
Ha! Ve Baroca. Seni sevdim ama sen terk ettin.
Anlamadı gitti.
Dinlemeden gittin işte.
Neden ki?
Söyle neden? Varocan için haykırdık. Bu parçamız Varocan ve Özcan için gelsin.
Yazdım geceler olup da gelmedi. Bak yine ellerim yine sana satır yazdı. Duymadı sesimi yine yazıyor eller. Baktım geceler üstüme geldi. Olmadım, yapamadım. Her gece ağladım ama sen yoktun. Dört duvar içinde bakıp bakıp ağladım. Geceler dedim de ama başıma yıkıldı. Bak sana sevdim yine haykırıyorum ama sen yanımda değilsin. Derdime derman bulacak kimsem yoktur. Dost dedim, dostlar canımı yaktı. Onlar başısının çaresine baktı. Ellerim yine de yaktım yine de bir sigara ama baymadı, ama eğmedi. Bırak vergenim yar gitsin, bize dönmesin. Unuttum ben bu aşkı, benden artık bu kadar, artık bu kadar güzel kız.
Şimdi sana yazdım ama neredesin? Söyle bana, her gece seni yazdım ve de seni çizdim altta güzelim. Şimdi neredesin? Söyle bana, her gece ağladım sensiz dayanamıyorum. Şimdi tek çekip de gittin, terk ettin. Mutlu olabileceğim mi benden sonra? Gelme istemem senin gibi zalime, bir daha kanamam. Seni nasıl da sevdim anlat diyorum. Bu parçada sana anlat diyorum lan. Yeter yeter gelme içtim her gece ağladım sensiz. Şimdi neredesin? Söyle bana, sensiz dayanamıyorum. Şimdi buralardan da çekip giderim. Mutlu olabileceğim mi sandın? Hayır, mutlu olamayacağım, gelme. Senin gibi kahve bir daha gelme. Artık sevemem sevemem. Ben de seni hey zalim, seni gibi kahveye yazdım bu parça. Her gece seni yazdım bana, seni çizdim. Şimdi neredesin söyle bana. Her gece. Sene iki bin yirmi.